Selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün Kemal'le açtık kanalımızı. Videomuzu Kemal'le açtık bugün arkadaşlar. Turşu kuracağız, fasulye turşusu. Ee, ben bu fasulyeleri e, kavurma yaptığım fasulyenin tazelerinden seçtim arkadaşlar. Böyle böyle. Çok taze. Şimdi ben bunları haşlamaya bırakacağım. Önce haşlayacağım. Haşlamasını göstereyim. Ondan sonraki e, aşamalarını da göstereceğim size. Şimdi ocağa koyacağım ben bunu bir e, on dakika haşlayacağım. Fasulyelerim kaynamaya başladı arkadaşlar. on dakika oldu arkadaşlar, fasulye on dakikadır kaynıyor. Şimdi söndüreceğim altını. Sıcak sudan soğuk suya alıp şoklayacağım arkadaşlar. Zaten fasulyelerim tazeydi. Taze olduğu için bir on dakika yeterli. Şimdi böyle soğuk suya koyup şoklayacağım. Şimdi soğuk sudan da alıp böyle süzgüme koyacağım. Kavanozumu yıkadım arkadaşlar. Temiz. Her şeyimi hazırladım buraya. Şöyle iki üç sarımsak koyacağım içine. Fasulyelerimi de böyle düz, düzeltip böyle düzgün düzgün böyle böyle yapıp içine yerleştireceğim. Böyle yapayım ki daha çok fasulye alsın diye arkadaşlar. Hem de görünümü güzel oluyor. Fasulyelerimi böyle koydum arkadaşlar. Hepsini yerleştirdim. Şimdi iki üç sarımsak daha koyuyorum. Böyle sarımsaklarımı böyle e, soydum, doğradım. Videomuzun olmasın diye hazırladım hepsini. Şimdi e, tuzunu koyacağım. Bu bir buçuk litre arkadaşlar. Onun için şöyle bir yemek kaşığı tuz, kaya tuzu. Ben ezdim, kendim ezdim bu tuzu. Kayaydı. Şöyle bir e, tatlı kaşığı şeker koyuyorum. Şöyle bir çay kaşığı limon tuzu koyuyorum. Şöyle bir tane defne yaprağı koyuyorum. Bu acı biber arkadaşlar. Biz acıyı sevdiğimiz için acı koyuyorum. İsteyen koyabilir, isteyen koymaz. Burada da e, nane ve maydanoz var. Bunları da ağzına koyacağım. Böyle bu kadar.
Şöyle bir çay bardağı da elma sirkesi var arkadaşlar. Benim sirkem elma sirkesi, ondan koyuyorum. Siz isterseniz üzüm de koyabilirsiniz. Suyunu da arıtıcıdan aldım arkadaşlar. Kaynattım ve kaynar su koyuyorum şimdi. Şimdi ağzını sıkıca kapatacağım. Ve turşumuz hazır. Serin yerde muhafaza edeceğim bunu arkadaşlar. E, fasulye turşumu beğendiyseniz yorum yapın. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Kanalımda kalın, hoşça kalın.